Düzce'de öğrenciler sabahın erken saatlerinde öğrenim gördüğü okullarda ilk ders zilinin çalmasını bekledi. Fatih Ortaokulu'nda ise okunan İstiklal Marşı'nın ardından ilk ders zilinin çalmasıyla beraber öğrenciler sınıflarda yerlerini alarak eğitim öğretimde ikinci döneme başladı.
Ben de teşekkür ediyorum sizlere. İstiklal Marşımızı okuyacağız. Canlı, gür bir şekilde. İki haftadır özlemişsinizdir muhtemelen. Özledik mi? Hadi bakalım. Başlayalım.
Ee, okulların geri açılması beni çok neşelendirdi. Hem güzel okulumuzda gördüğümüz neşeli ve iyi eğitimden çok mutluyum ve e, sınavların, öğretmenlerimizin güzelliğiyle inşallah ikinci bir hayırlı bir dönem geçiririz.
Okulumu bayağı özlemiştim. Ara tatilimi çok güzel geçirdim. İnşallah bu sene notlarımı daha yükseltebilirim. Ee, İstanbul'a gittim yani anne tarafındaki kuzenlerimi falan ziyaret ettim. Sonraki bir haftada da evdeydim. Arkadaşlarımla bir yerlere gezdim.
Düzce Valisi Selçuk Aslan, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının ikinci döneminin başlaması dolayısıyla bir mesaj yayınladı. Aslan mesajında sevgili öğrencilerimiz, biz sizleri özledik, sizler okullarınızı özlediniz. Tüm sınıflarımızda sizleri coşku ve heyecanla karşıladık. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının ikinci döneminde tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve idarecilerimize başarılar diliyorum. Güzellikler ve hafızalarımızda hoş hatıralarla yad edeceğimiz bir dönem olsun. İyi dersler çocuklar dedi. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, ili baştan tarım, turizm, sağlık, spor olmak üzere gereken yatırımlarla buluşturarak geleceğini garantiye alacak projelerle buluşturmaya devam edeceğini söyledi. Görev süresi içerisinde şehrin çözülemez denilen birçok sorununu hazırladığı projelerle tarihe gömen, Düzce'nin değişimi ve dönüşümüne önemli katkı sağlayan Faruk Özlü, Düzce'yi bir bütün halinde ele aldıklarını ve bir plan çerçevesinde planlama yaptıklarını paylaştı. Sözlerine Millet Bahçesi iki projesinin son durumu ile ilgili değerlendirmelerle başlayan Özlü, Millet Bahçesi iki projesini yapacağımız alan yaklaşık elli iki dönüm. Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan o araziyi park yapmak için alana kadar çok uğraştım. Ama aldım. Millet Bahçesi iki olacak. Projelendirmesi bitti. Mevcut saha yeşil alan olarak orada kalacak. Oraya çok güzel bir kültür evi yapacağız.
Bizim yaptığımız her şeyin arkasında bir felsefe vardır. Türkiye'nin seksen bir ilinden taş getireceğiz ve o taşlarla kültür evini yapacağız. Orası daha ileri aşamalarda Düzce Valiliği olacak. Şimdiki valilik hizmetlerini oraya taşıyacağız. O projeyi Cumhurbaşkanlığı binalarını yapan bir firma var. Onlara yaptırdım. Taş ve ahşap ağırlıklı olacak. Düzce'de hiçbir anıt eser yok. Bu bina anıt eser olacak dedi. Yeni sağlık yatırımlarının şehre kazandırılması adına çalışmalar gerçekleştirdiklerine de değinen Başkan Özlü, Devlet Hastanesi'nin önünde otuz dört dönüm Orman Bakanlığı arazisi vardı. Yıllardır orada durur. Ben göreve geldiğimde imar planı değişikliği yaptım ve resmi kuruma çevirdim. Burayı Sağlık Bakanlığı'na tahsis ettik. Hatta belediye olarak kendi yerlerimizden de verdik. Orası bir sağlık kampüsü olsun istedik. Mevcut devlet hastanemiz yetmiyor. Yatak kapasitesi az. O yeni araziye yeni ve büyük bir hastane inşa ediyoruz. altı katlı ve temelinde deprem izolatörleri olan sekiz yüz yatak kapasiteli olacak. Diğer hastaneyle birlikte bin yüz yatak kapasitesine ulaşacağız. Hastaneye gittiğimiz zaman her işimizi orada göreceğiz. Bir bakıma şehir hastanesi gibi bir hastanemiz olacak. Sağlık Bakanlığı şu anda projelendiriyor. Düzce'nin batısında sağlık kampüsü olacak şeklinde konuştu. Biz bu şehri planladık, planlıyoruz. Türkiye'de elli bir belediye arasında çevre düzeni planı yapma yetkisi alan tek belediye biziz cümleleriyle konuşmasına devam eden Faruk Özlü şunları kaydetti. Düzce'nin doğusunda Adalet Kampüsümüz olacak. Eski cezaevini yıktık. Orada on dönüm yerimiz vardı. Onu Adalet Bakanlığı'na devrettik. Batı'da Sağlık Kampüsü, güneyde Şıralık'ta Spor Kampüsü, kuzeyde de Kazıkoğlu Mahallesi tarafında iki yüz on dönümlük karayollarından aldığımız arazi var. Orası da Kuzey Spor Kampüsü olacak. Şehri planlıyoruz. Merkezin yanı sıra ilçeleri de planlıyoruz. Mesela Kaynaşlı, lojistik üssü ve merkezi olacak. Gölyaka Tarım ve Turizm, Akçakoca Turizm ve Sanayi, Gümüşova Sanayi olacak şekilde tüm şehri planlıyoruz dedi. Düzce Belediye Başkanı ve AK Parti Düzce Belediye Başkanı adayı Doktor Faruk Özlü, Camikebir Toki ve Çay mahallelerinde seçmenlerle buluştu. beş yıllık belediye başkanlığı döneminde yaptığı projeleri ve işleri anlatan AK Parti Düzce Belediye Başkanı adayı Doktor Faruk Özlü, çok çalışarak yapılmaz denilen birçok projeyi hayata geçirdiğini savundu. Düzce'de yapılacak her projenin dışarıdan getirilecek kaynaklara bağlı olduğunu ifade eden Özlü, Düzce Belediyesi'nin kendi öz kaynakları, personel maaşlarını, elektrik, doğalgaz ve cari harcamaları ancak karşılar. Bu şehirde bir şey yapmak istiyorsanız devletin diğer kurumlarından kaynak getirmek lazım. Biz kaynak getiriyoruz. Bunu itibarımızla bakanlıkları ve Ankara'daki genel müdürleri ikna ederek yapıyoruz. Onların nazarında itibarımız ve bir kıymetimiz varsa size olumlu cevap verirler. İtibarınız, kıymetiniz yoksa uzak zamanlara atarlar. Diğerleri. Olay on dört Ocak'ta Anadolu Otoyolu Düzce geçişinde gerçekleşmişti. Güzergah üzerinde seyir halindeyken yaralı olan Şahin'i fark eden duyarlı vatandaşlar Şahin'i Düzce Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne teslim etmişti. Burada veteriner hekimler tarafından bakıma alınan Şahin'in gerekli tedavi ve bakımları gerçekleştirildi. Şahin bakımlarının tamamlanmasının ardından bugün Düzce ormanlarında tekrar doğaya salındı.
Bir yere koymak lazım.
Sen anlıyor musun bundan? Ha? Şahin kanadı kırık. Kanadı kırık. He? Yoldaydı. Bidi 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 yolda size Atmaca Şahin'i getiriyoruz. <laughs> Şimdi e, Düzce Milli Parklar Müdürlüğü'ne e, teslim edeceğiz. Oradaki veteriner ekip e, bu güzel arkadaşımızla ilgilenecek. <laughs> Bakışları çok iyi.
Yolda giderken ee, ne buldum? Bak bakayım oğlum. Bak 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 pıtı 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 pıtı.
Buradan in.
Düzce Belediyesi sosyal belediyecilik hizmetlerini geniş alanlara ulaştırmaya devam ediyor. Daha önce Cami Kebir Mahallesi'nde yirmi üç Nisan Park Önü, Hamidiye Mahallesi Üst Geçidi, Bahçeşehir Telekom Yanı, Konuralp Şehit Murat Demir Mahallesi, Kiremit Ocağı Opet karşısında olmak üzere beş farklı noktada hizmet veren halk ekmek büfelerine iki yeni nokta daha eklendi. AK Parti Düzce Belediye Başkanı adayı ve Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, halk ekmek satışı için on farklı yerin belirlendiği açıklamasının üzerine Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan çalışma sonrasında yeni büfeler yerini aldı. Destek Hizmetleri Müdürlüğü atölyelerinde öz kaynaklarıyla inşa edilen büfelerden biri Bahçeşehir Çamlıevler Mahallesi üçüncü ve dördüncü bölgeleri birbirine bağlayan kavşağa konulurken diğer büfe ise Beyciler Mahallesi Mavi Hilal Evleri yanında bulunan belediye hizmet binası mevkiinde yerini aldı. Yerleştirme işlemleri tamamlanan büfelerde bugünden itibaren ekmek satışı başladı. Olay Bolu Dağı Hacıyeri mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Düzce'den Bolu istikametine seyir halinde olan Halil Ç idaresindeki seksen bir A D D iki yüz on sekiz plakalı otomobilin motor kısmından dumanlar yükseldiğini gören sürücü aracı sağ şeride çekip araçtan ayrıldı. Kaputu açmasının ardından alevlerin yükseldiğini gören sürücü durumu Kaynaşlı Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bildirdi. İhbar üzerine bölgeye kısa süre içerisinde ulaşan ekipler motor kısmından alevler çıkan otomobildeki yangını söndürerek kontrol altına aldı. Otomobilde maddi hasar oluşurken yangın sebebiyle tek şeritten verilen yol aracın kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Kaza Aşağı Soku Mahallesi Karadere Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Naci Akkaş Camii önünde bulunan kavşakta Taner Ü idaresindeki on dört A B T beş yüz elli beş plakalı otomobil ile Hamdi Umut Y yönetimindeki sıfır altı C M K üç yüz seksen yedi plakalı otomobil ile kafa kafaya çarpıştı. Kazada beş kişi yaralandı. Olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince yaralıların ilk müdahalesi yapılarak hastaneye kaldırıldı. Kaza yapan otomobil sürücülerinden Taner Ü'nün alkollü olduğu ve daha önce de alkollü araç kullandığı için ehliyetine el konulduğu tespit edildi. Polis ekipleri tarafından karakola götürülmek istenen Taner Ü ve yakınları ile arkadaşları polis ekiplerine zorluk çıkarttı. Alkollü sürücünün arkadaşları ve yakınları polis ekiplerini engellemek isteyince arbede yaşandı. Bazı kişiler polise saldırmaya çalışırken Taner Ü polis ekipleri tarafından uzun süre ikna çabasının ardından ekip aracına bindirilerek polis merkezine götürüldü. Kazada iki otomobilde de büyük çapta maddi hasar meydana geldi. Olayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Mustafa. Mustafa.
Kaza, organize sanayi kavşağında bulunan trafik ışıklarına meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ankara istikametinde seyreden Emre G idaresindeki on dört A S sekiz yüz yetmiş dört plakalı otomobil kırmızı ışıkta durdu. Aynı istikamete giden Necmi Ö yönetimindeki on dört E R iki yüz otuz dört plakalı Erpiliç firmasına ait kamyon ışıkta duran otomobile süratli şekilde çarptı. Kamyonun çarptığı otomobil yaklaşık dört yüz metre savrularak yol kenarına gitti. Otomobilde bulunan sürücü Emre G, Nurhan Kök ve Nurcan G yaralandı. Çevredeki diğer sürücüler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekiplerince araçta sıkışan Nurhan Kök, bulunduğu yerden ağır yaralı olarak çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Sağlık ekiplerince ambulanslara bindirilen yaralılar şehirdeki hastanelere sevk edildi. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Nurhan Kök, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Sakarya'da birçok sektörde olduğu gibi inşaat sektöründe de işçi ihtiyacı sıkıntısı yaşanıyor. yirmi iki yıldır müteahhitlik yapan Zeynep Alkan da inşaatında çalıştıracak usta ve işçi bulamadığı için baretı ile çizmelerini giyip inşaatında çalışmaya başladı. Proje takibinin yanı sıra harç karıştırıp tuğla yerleştiren Alkan, malzemeleri taşıyıp inşaatın bitmesi için çaba harcıyor. İnşaat sektörünün ülkede iş gücünün en yüksek sektöre sahip olduğunu belirten Alkan şöyle konuştu.
Güzel. Güzel. Evet. Ha, burgulu, burgulu demir kullandık değil mi?
Ondan. Evet, evet. Evet, kesinlikle öyle.
Tamam. İyi, güzel. Evet, biliyorsunuz deprem bölgesi burası.
Onlar da pas.
Çok itinayla yapmak lazım.
Kesinlikle öyle. Ay.
Şimdi şöyle bakacağız. Biraz çatı, ikinci kat, birinci kat.
Ülkemizde e, iş gücü en yüksek sektör inşaat sektörü malumunuz. iki yüz elli ana kaleme, e, üç bin ara kalem, yirmi iki bin alt kaleme hitap ediyor. Dolayısıyla Türkiye'deki ya da dünyadaki en ufak bir ekonomik dalgalanmadan etkileniyoruz. Buna rağmen yine de yatırım yapmaya, istihdam gücünü arttırmaya gayret ediyoruz. E, ama nitelikli ve niteliksiz iş gücü bulmakta zorlanıyoruz. Yani usta yok. Maliyetlerimiz artmış olmasına rağmen ne kadar yüksek para da vermeye çalışsak ustalarımız yok. Bu arada yurt dışına giden çok ustalarımız var. Çünkü döviz üzerinden onlar maaş alıyorlar. Dolayısıyla da bu sefer biz e, Türkiye'yi inşa etmeye çalışan müteahhitler çalışan bulamıyoruz. E, bu durumda bizi çok fazla etkiliyor. Maliyetlerimizi arttırıyor. Bizim maliyetimiz arttığında bu da vatandaşa yansıyor. Vatandaş da konut almakta zorlanıyor. Yani hepsi birbirine bağlı. Bugün benim e, ustalarımdan ikisi gelmediler. Kendim girmek zorunda kaldım. İş yürümek zorunda. Çünkü taahhüdümüz var. E, bizi bekleyenler var. Dolayısıyla da e, bu hususta en azından e, bizim ülkemizde nasıl göçle geliyorlar işçiler burada çalışmak için, onların yasallaşmasını istiyoruz. En azından onlarla e, bu açığı kapatmak istiyoruz. E, firmalar da kendi bünyesinde elemanlar yetiştirebilmeli, bunun eğitimini verebilmeli. Kendi kadrosunda sürekli işçi bulundurmalı diye düşünüyorum. E, hepimizin, bu ülkede yaşayan herkesin e, bir gerçeği var. Yani bizler hem yatırımcı, hem istihdama katkı verip hem de gelip inşaatta çalışmak yani doğru bir şey değil. Bence herkes işini yapabilmeli. Bununla ilgili de zaten ustamız da yanımda. Onlar da aynı şekilde. Yani ustalarımız da yanında çalıştıracak eleman bulamıyor. Yani ücretler bugün bir işçi yevmiyesi bin beş yüz, bin altı yüz, iki bin. Bunun yemeği var. İşte gidiyor usta onu sabah evinden alıyor, getiriyor. Öğlen yemeğini veriyor. Akşama kadar verimli çalıştırmaya uğraşıyor. Bir de akşam evine götürüyor. Yani iki, iki buçuğa mal oluyor bir çalışan bize.
Ona rağmen yine de yeterli gelmiyor. Bu konuda gerçekten çok muzdaribiz. Hükümetimiz elinden geleni yapıyor, ona şüphe etmiyoruz. Ama yine de daha çok iyileştirilebilir. Bizim mağduriyetimizin gider, giderilmesi bizim açımızdan da herkes için de daha güzel olur.
Sakarya'da Aralık ayında dikkatsizlik ve kural ihlallerinin neticesinde meydana gelen üç ayrı trafik kazası Kent Güvenlik Yönetimi Sistemi kameralarına yansıdı. Görüntülerde Adapazarı ilçesi Sedat Kirtepe Caddesi Orta Garaj mevkiinde sokaktan yola çıkan otomobilin cadde üzerinde ilerleyen hafif ticari araçla çarpışması, Serdivan ilçesi Aralık Caddesi'nde Dönel Kavşak'ta otomobilin bisikletliye çarpması ve Adapazarı ilçesinde Profesör Doktor Sabahattin Zaim Bulvarı'nda kırmızı ışıkta duran bir otomobile arkadan gelen S U V tarzı aracın çarpması yer aldı. Kadınlar Bölgesel Basketbol Ligi'nin onuncu haftasında Düzce Atletik sahasında karşılaştığı Gallardo'ya seksen dört altmış dörtlük skorla yenildi. Düzce Atletik bu sonuçla ligi üçüncü sırada tamamlayarak playoff'lara gitmeye hak kazandı.
Atıyorum atıyorum. Şimdi atıyorum. Atıyorum atıyorum. Tamam.